Değerli yol ve dava arkadaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. AK Parti, bu aziz milletin maşeri vicdanının sesi ve onun ortak değerlerinin bir bütünüdür.
Böyle bir davanın ferdi olmayı tamamen Allah'ın bir lütfu olarak görüyoruz. Böyle bir harekette genç olmanın ne olduğunu ve Ak Gençlik'ten her zaman neler beklendiğini çok iyi biliyoruz. AK Parti'de genç olmak yirmi bir yaşında İstanbul'u fetheden Fatih Sultan Mehmet olmaktır. Yine AK Parti'de genç olmak on yedi yaşında Diyarbakır'da kurban eti dağıt, yoksullara kurban eti dağıtırken P K K'lı kalleşler tarafından şehit edilen Yasin Börü kardeşimiz olmaktır. Yine AK Parti'de genç olmak on beş Temmuz hain darbe girişiminde vatanını FETÖ'cü hainler karşı korumaya çalışırken Boğaziçi Köprüsü'nde şehit olan, babasıyla beraber şehit olan Abdullah Tayyip Olçak olmaktır.
on dokuz yaşında, milletinin yanında, on dokuz yaşında.
Sağ olun gençler. Sizlerle birlikte yol yürümekten gerçekten büyük bir gurur duyuyorum. Aslında biz hiç konuşmasak, hep sizin sesinizi duysak çok daha mutlu oluyoruz. Gerçekten de bu zorlu dönemde bu coşkulu kongreyle bizlere, davamıza büyük bir güç verdiğinizi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Hepinize bugüne kadar yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu dava için emek sarf eden, gayret sarf eden herkesin arkasında, yanında dimdik durduğunuz, önünde koştuğunuz için hepinize şükranlarımı sunuyorum.
Toplum yararına gerçekleştirilen projeler kapsamında yer temini ve yapım süreci Uşak Belediyesi tarafından üstlenilen Kızılay Kan Alma Birimi hizmet vermeye başladı. Set yapı, Gaziler Günü'nde düzenlenen özel bir törenle açılarak hizmete kazandırıldı.